Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet rehberinde Risale-i Nur mesleğinin esasları ana başlığını taşıyan ikinci bölüme geçiyoruz. İhlas Risalesi birinci İhlas lemasından alınan bir bölümle başlıyoruz. Ehli hidayet ve diyanet, hidayet ve din ehli ve ehli ilim ve tarikat, hak ve hakikate istinad ettikleri için, hak ve hakikate dayandıkları için ve her biri bizzat tarik-i hakta, hak yolunda yalnız Rabbini düşünüp, tevfikine itimat ederek, onun yardımına, Allah'ın yardımına güvenerek gittiklerinden manen o meslekten gelen izzetleri var. Zaaf hissettiği vakit insanların yerine Rabbine müracaat eder. Ondan medet ister. Meşreplerin ihtilafıyla, meşrep her insanın fıtratı farklı, mizacı farklı. Bunların ihtilafıyla zahir meşrebine muhalif olana karşı muavenet ihtiyacını tam hissetmiyor. Meşrep uyuşmazlığı olunca başka bir hak yolunda olduğu halde, yine aynı hak yolda beraber yürüdükleri halde başka bir farklı bir meşrepte olana yardım ihtiyacını tam hissetmiyor, ittifaka ihtiyacını göremiyor. Belki hodgamlık ve enaniyet varsa bir de ilaveten bencillik ve enaniyet, ben bilirim, ben yaparım duygusu, anlayışı varsa kendini haklı ve muhalifini haksız tevehhüm ederek işte buradan bir kayma başlıyor. Kendini haklı ve muhalifini haksız tevehhüm ederek ittifak ve muhabbet yerine ihtilaf ve rekabet ortaya girer. İşte bu kaygan zemine girildikten sonra esas olması gereken hedef olarak her zaman göz önünde bulundurulması ve onun için gayret gösterilmesi gereken ittifak ve muhabbetin yerine ihtilaf ve rekabet alıyor, ihlası kaçırır, vazifesi zir-i zeber olur. İşte bu müthiş sebebin verdiği vahim neticeleri görmemenin yegane çaresi, işte ihtilaflara düşüren en önemli sebeplerden birisi bu. Hodgamlığın, benliğin, enaniyetin araya girmesi ve ihtilaf ve rekabetin başlaması. İhlası kaçıran ve kendi yapmakta olduğu vazifeyi de sıkıntıya sokan bir varta. Şimdi bunu, bunun yegane çaresi dokuz emirdir. Bir, müsbet hareket etmektir ki, yani kendi mesleğinin muhabbetiyle hareket etmek. Kendi mesleğinin, kendi hizmetinin, kendi cemaatinin muhabbetiyle hareket etmek ama başka mesleklerin adaveti, düşmanlığı ve başkalarının tenkisi, onların eksiğini, noksanını aramak, onun fikrine ve ilmine müdahale etmesin, onlarla meşgul olmasın. Tamamen kendi hizmetine odaklansın, başkasında kusur arama gibi bir hale girmesin. İki, belki daire-i İslamiyet içinde, İslam dairesi içinde hangi meşrepte olursa olsun, Meşrebi bize uymayabilir. Ama medar muhabbet ve uhuvvet ve ittifak olacak. Muhabbete, sevgiye, kardeşliğe, ittifaka vesile olacak çok rabıta-i vahdet bulunduğunu düşünüp ittifak ederek. Bizi ayıran meşrep farklılıkları, bizi bir arada tutan çok temel değerlerin yanında çok cüzi bir yer işgal eder. Devede kulak bile olmaz. Onun için o esas bizi bağlayan, birbirimize bağlayan manevi rabıtaları öne çıkarmak lazım. Üç. Ve haklı her meslek sahibinin başkasının mesleğine ilişmemek cihetinde hakkı ise mesleğim haktır yahut daha güzeldir diyebilir ki öyle zaten düşündüğü için o meslekte, o hizmet ekolünde. Yoksa başkasının mesleğinin haksızlığını veya çirkinliğini ima eden, hak yalnız benim mesleğimdir. Burada tekelci bir anlayış devreye giriyor. Veyahut güzel benim meşrebimdir. Benim dışındakilerin hiçbiri güzel değildir, hak değildir diyemez olan insaf düsturunu rehber etmek. Dört. Ehl-i hakla ittifak, tevfik ilahinin bir sebebi. Allah'ın yardım göndermesinin bir sebebi ve diyanetteki izzetin bir medarı olduğunu düşünmekle, dindarların izzeti, haysiyeti, o başkaları karşısında boynu bükük, zelil bir duruma düşmemesi için ittifak içinde olmaları şart. Beş. Hem ehli dalalet ve haksızlık, tesanüt sebebiyle onlar dayanıştıkları için cemaat suretindeki kuvvetli bir şahs-ı manevinin dehasıyla hücumu zamanında onlar aralarındaki ihtilafları unutuyorlar ve hep birlikte hücum ediyorlar. O şahs-ı maneviye karşı en kuvvetli ferdi olan mukavemetin mağlup düştüğünü anlayıp şahsi ve ferdi olan mukavemetlerin o külli şahs-ı manevi şeklinde yapılan hücumlara karşı mağlup düştüğünü anlayıp ehl-i hak tarafındaki ittifak ile bir şahs-ı manevi, mukabil bir şahs-ı manevi çıkarıp o müthiş şahs-ı manevi dalalete karşı hakkaniyeti muhafaza ettirmek. Hakkaniyetin muhafazası adına da bu bir sorumluluk. Altı ve hakkı batılın saletinden, saldırılarından kurtarmak için. Yedi, nefsini ve enaniyetini, benlik duygusunu. Sekiz, ve yanlış düşündüğü izzetini, işte izzetimi koruyorum diye diğer mesleklere, meşreplere tepeden bakmak, onların eksiğini, kusurunu aramak, tenkit etmek vesaire. Bunlar yanlış. Ve ehemmiyetsiz rekabetkârane hissiyatını terk etmekle ihlası kazanır, vazifesini hakkıyla ifa eder. Ehemmiyetsiz rekabet duygularını terk ederek ihlası kazanır, vazifesini hakkıyla ifa eder.
Burada bir haşiye dipnot var. Hatta hadis sahihle, sahih bir hadisle ahir zamanda İsevilerin hakiki dindarları, Hristiyanların, ehli Kur'an ile ittifak edip müşterek düşmanları olan zındıkaya karşı dayanacakları gibi, Üstadın hadislerden çıkardığı son derece önemli bir hizmet prensibi bu. Müşterek düşmanları olan zındıkaya karşı Müslümanlar ve Hristiyanlar ittifak ederek dayanacakları gibi, şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat değil yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, aynı dinden olan ve kardeş, imanın ve İslam'ın verdiği kardeşlik bağlarıyla birbirine bağlı bulunan insanlarla samimi ittifak etmek sadece bu değil, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileri ile dahi medar ihtilaf noktaları, anlaşamadığımız, farklı düşündüğümüz noktaları muhakkaten geçici olarak medar münakaşa ve niza etmeyerek, bir tartışma, niza konusu yapmak gibi bir tavra girmeyerek, müşterek düşmanları olan, ortak düşmanları olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar. Çünkü o dinsizlik cereyanı dine karşı, tamamen karşı, semavi dinlere karşı, İslam'a da karşı, Hristiyanlığa da karşı. O zaman Müslüman ve Hristiyanlara düşen bir güç birliği içerisinde olmak, ittifak etmek. O müşterek e, saldırılara karşı. Bir başka paragraf, mesleğimiz sırrı ihlasa dayanıp, ihlas sırrına, hakaik-i imaniye olduğu için iman hakikatları, hayatı dünyaya, dünya hayatına, hayatı içtimaiyeye, sosyal hayata mecbur olmadan karışmamak. Bir mecburiyet olmadıkça dünya hayatına ve sosyal hayata karışmamak ve rekabet ve tarafkirliğe ve mübarezeye, tartışmaya, çekişmeye, münakaşaya, mücadeleye sevk eden halattan, hallerden tecerrüt etmeye mesleğimiz itibarıyla mecburuz. İman hakikatlarıyla meşgul olduğumuz için, birinci vazifemiz o olduğu için, sosyal hayatın getirdiği çekişmelerden, rekabetlerden, tarafkirliklerden kesinlikle uzak durmaya hizmetimizin ve mesleğimizin gereği olarak mecburuz. Binler teessüf ki şimdi müthiş yılanların hücumuna maruz biçare ehli ilim ve ehli diyanet, sineklerin ısırması gibi cüz'i kusuratı bahane ederek bir tarafta yılanlar hücum ediyor, müthiş yılanlar, dinsizlik, ahlaksızlık cereyanları, buna karşı sineklerin ısırması gibi cüz'i kusurları bahane ederek ehli ilim ve ehli diyanet birbirini tenkitle yılanların ve zındık münafıkların tahribatlarına ve kendilerini onların eliyle öldürmesine yardım ediyorlar. Onun için böyle küçük meselelerden kaynaklanan dahili anlaşmazlıklara takılıp kalmak Esas büyük taarruzlar karşısında hepimizin güç kaybetmemize ve mücadeleyi kaybetmemize sebebiyet veriyor. Bundan kesinlikle kurtulmak lazım, bu halden çıkmak lazım ve tam bir ittifak ve dayanışmayla o dinsizlik cereyanlarının hücumlarına karşı ortak bir duruş sergilemek lazım. Evet, devam edeceğiz inşallah. Burada kalalım. El Fatiha.